Merhaba arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni soracak olursanız iyiyim, teşekkürler. Bakın sümbülleri göstereyim istedim. Açmış. Açmış halleri arkadaşlar. Renkleri muhteşem. Bir tane alayım diyorum ama bakalım. Bakın harika. Bakın bu petunyalar da on liraymış. Harika renkleri var. İri. Bakın şu, şu çok güzel bir pembe. Böyle bir önden size göstereyim dedim. Ee, bahçe için çiçeklerini. Bakın. Sümbüller çok harika. Beyazı da çok güzelmiş. Bahçe olsa hepsini diksek. Allah nasip eder inşallah. Bahçeli bir ev. Ayrı ayrı dikeriz arkadaşlar. Herkese nasip etsin. Herkesin gönlüne göre. Bakın. Ay nasıl da kokarlarmış arkadaşlar. Çok güzel kokuyor ya, mis mis. Bakın çok mis mis. Bugün bunları göstereyim istedim. Çok yıllık çiçekler bunlar arkadaşlar. Soğanlarını iyi korursanız tabii ki. Böyle bu sardunyalarda otuz beş. Bakın petunyaların renkleri çok güzel, muhteşem renkleri. Harika. Mesela kırmızı olan kadife de gelmiş. Sarı olan da var. Bakın. Mavi olanlar çok harika. Bakın bu renkler de çok güzel. Rengarenk. Arkadaşlar buradan da benim çiçeklerimi gösteririz. Ama bahçe olan çiçekleri göstermek istedim. Buraya veda edelim. Biraz size bu sümbülleri görünce dayanamadım. Göstermek istedim kısa da olsa. Herkese çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle. Bir de sardunyaları göstereyim arkadaşlar. O çiçekleri çektikten sonra eve geldim. Sardunyalarım çok güzel açmış. Onları da size göstereyim. Bakın güzellerime. Bakın arkadaşlar turuncular açmış. Maşallah tomurcuktalar. Maşallah. Arkadaşlar gerçekten yerinde sevdiler sanki burada.
Bakın. Çok da güzel kokuyorlar. Şu bir tuhaf kokuyor zaten. Güzelle şey arasında anlayamadım. Böyle acayip bir kokusu var arkadaşlar. Sakızlarım biraz e, yine diktiğim için yaprak döktüler ama düzelecekler arkadaşlar. Ama bu güzelim çok şahane maşallah. Şu çiçekleri geçti önce açtığı için. Bakın. Tomurcuklu hali daha da güzel arkadaşlar. Açtıkça bakın büyüyor. Böyle suladım ben bunları şimdilik. Şu turuncu çok harika. Böyle kat kat arkadaşlar gül formunda. Aralarında beyazlar var bakın. Çok güzel. Ve bu hmm, sürekli e, geçen videolarımda, e, önceki videolarımda gösterdiğim sardunya tomurcukta arkadaşlar. Bu yavru ağzı değil de böyle hmm, tuhaf bir rengi vardı. E, toz pembe ile karışıklıydı arkadaşlar. Sahra ablam bunu mu demişti acaba? Sürekli gösterdiğim budur. Bunu demiştir. E, bu daha yeni açmakta. Buradan size selam. Ee, bakın arkadaşlar. Açtıkça zaten videomda çekerim. Çok güzel dolu dolu tomurcukları geldi şimdilik. Bakın beyaz beyaz gözüküyor şimdilik. Bu da e, Parlak Mustafa arkadaşlar. Bakın böyle. E, şimdilik yerleri böyle. Bu da yerli olan. Acaba gül olan mı? Onu tam hatırlayamıyorum. Çünkü hep karıştırdım ben sardunyaları arkadaşlar. Burada mesela kaç tane tür var. Mesela bu özel tür gül formunda e, fuşya rengiydi. Sarılar, sarı yaprakları alıyorum arkadaşlar, kurumuşları. Bakın sabah güneşi buraya vuruyor arkadaşlar. Şu sardunyamda bakın tomurcuğu büyüdükçe büyüyor. Açacak hangi renk? Kırmızı fuşyaya da benziyor. Bakalım. Boyu falan çok güzel. Bu saksıdan almam lazım. Değiştirmem lazım saksısını. Mesela şu bakın arkadaşlar. Biraz puslandı video. Bakın arkadaşlar bunu e, bu e, beyaz katlı olan ve böyle e, renkli fuşyam vardı benim. Beyazlı renkli oydu arkadaşlar. E, şeyin yanında, aşkın gözyaşının yanındaydı, sukulentlerin arasında. O sukulentim bu da. İkisini bir araya dikmiştim. Bakın durumları. Maşallah yerini sevdi. Yerini sevdikten sonra sardunyalar e, coşuyor arkadaşlar. Bu da başka bir renk. Toz pembe olacaktı. Bunu da diktim fidelensin diye. Burada tuttu galiba.
Böyle. Tabii ki e, ceylan gözlülerim de var. Onlar açmakta yine arkadaşlar. Onlar da açtıkça atarım. E, yine göstereyim size. Bakın böyle çok tatlılar. Bakın arkadaşlar, harikalar. Gerçekten e, bakarsanız, yerini, konumunu ayarlarsanız, topraklarını ayarlarsanız sürekli size verimli bir sardunya olsun, çiçek olsun, sukulent olsun. E, yani verimliliğini gösteriyor arkadaşlar. Bakın parlak Mustafa'm kışın o karda bırakmadım, kıyamadım. Çiçek çok açtığı için, yani anaç olduğu için yine içeri aldım. Biraz şeyler yaşadık ama kendine geldi arkadaşlar. Burayı seviyor. Başka yere koydum. Gerçekten bu kadar <laughs> yeşermedi. Kötü oldu yani. Yeri aynı yerine koydum. Demek ki onlar da e, yerini sevdikten sonra çiçeklerini öyle açıyor arkadaşlar. Bunu da buradan bilgi olsun. Ve göstereyim. Ee, öbür beyazlarım da açtı. Bunları açtıkça e, çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İzleyip gerçekten güzel destek veren arkadaşlarım var. Çok e, beğenerek videolarımı takip ediyorlar. Ama gir çık yapmayın arkadaşlar. Gerçekten. Bakın bu sardunyalarım nasıl coştu. Maşallahı var. Yerini sevdi. Yerinden ayırmadım arkadaşlar. Bakın beyazım. Beyazlarım açtı. Burada beyaz doluydu. Yerliler, e, boylu olanlar. Evet, bodur olan değil. O gösterdiğim katlı bodurdu arkadaşlar. Bunlar da yerli. Bakın gübreden sonraki halleri. Ben bunlara mesela şey de verdim. Muz suyu da verdim arkadaşlar. Çok bekletmiyorum tabii ki koku olmasın diye. Bakın en son çay suyu verdim. Yerini sevdikten sonra arkadaşlar böyle. Tabii ki bunlar şeyde kaldı. Karda kaldı arkadaşlar. Bakın belki camdan dolayı sıkıntı yaşamadım. İkinci camdan dolayı. Bilmiyorum ama şimdilik böyleler arkadaşlar. Bakın burada da ceylan gözlü. Hep tomurcukta bu mor beyaz olan arkadaşlar. Kırmızımı kaybettim tabii ki. Çünkü herkese vere vere şey küsüyorlarmış arkadaşlar. Sürekli dal budak kır, dal budak kır küstüler. Ve kaybettim kocaman kökümü. Bakın bu mor beyaz kaldı. Bu da yerli gül olan e, sardunya boylanmış. Bakın bu da aynısı. Birkaç tane dikmiştim çünkü. Bakın bu da e, bu turuncu da kassız olandı.
Arkadaşlar böyle bakın sardunyalarımın coşmuş halleri, yerlerini sevdikten sonra köşelere koydum. Buralar batı tarafı. Yani batı tarafın güneşinde. Bakın nasıl güzel coştu. Ve saksısı büyük olduktan sonra arkadaşlar bunların saksısı kocaman. Yani on beş litrelik falan gibi kocaman ee, saksılarda olduğu için bu kadar bence büyüyorlar. Küçüklerde bu kadar değiller ya da cinsinden dolayı bilmiyorum. Ve böyle arkadaşlar sardunyalarım bu camdan baktıkça çok güzel görünüyorlar. Arkadaşlar videolarımı en azından beş dakikada olsa izlerseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bildirim zillerini açıp bana destek olursanız her zaman bu güzelliklerden haberdar olursunuz. Bugünlük böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hayırlı bayramlarınız olsun.